Tatlı seçmeye çalışıyoruz. Ben Kocaeli'de yeni yedim Malaga'yı. O yüzden yemeyeceğim. Ben galiba trileçe yiyeceğim. Selcan'la tanışın dostlar. Birlikte tatlı yemeye geldik ama ne yiyeceğimizi bilmiyoruz. Şu da farklı bir şeye benziyor. O da olabilir bence. Şu senin gösterdiğin.
Bence benim yaşıma uygun olan bu. O güzel, evet.
Seçtin mi? Çay falan bilmiyorum, bana bir tık uygun geldi. Şu an trileçe otuz lira.
Yalnız milletin içinde de sürüyorum biliyorsun değil mi?
Ben de sürerim hep. Aa. Ya bir şey diyeceğim. Beni niye korkuttun bu kadar?
Aa, evet doğru.
Yani
Yok, rahatsız olmaz.
e, kardeşim, annem. Ya <laughs> çok alakası.
Seni abla, seni ablası bilmiyorum.
Dostlar, kalbi kırık bir trileçe var. Aslında Selcan'ınki de güzel. Ama benim trileçemin kalbi kırılmış kalp.
Çakmak yok.
Bakalım. Aşırı sütlü. Fazla sütlü. Beğenmedim, yiyin.
Aa.
Niye sen şimdi...
Bak abla yüreği dayanamadı, gördün mü?
Yok.
<laughs> Koton'a geçiyoruz. Saat de sekiz kırk falan oldu. Ya sen niye çıkmıyorsun?
Hi.
<laughs> Utanıyor. <laughs> Öyle Koton'dan biraz bakınırız, sonra zaten eve geçerim. Kastamonu saat sekiz buçuktan sonra birazcık riskli arkadaş.
Sekiz buçuktan sonra mı? Genelde hava direkt karardıktan sonra riskli yani.
Evet, hava karardıktan sonra Kastamonu bir tık riskli. O yüzden acele ediyoruz.
Karadeniz bölgesi.
Dostlar, gerçekten kendime değer veriyorum. Kahvaltısı hazırladım. Üstteki bir tık garip oldu. Bu yumurta da biraz fazla pişti ama olsun. Bugünün kahvaltısı bu şekilde, güne enerjik ve zinde <laughs> başlayacağım.
Hadi bir dakika olmadı. Geçtik orayı.
Hadi. Aa.
Seni çok özlemiş.
Dostlar, gökyüzüne bakar mısınız? <gasps> Bu ne? Bu kadar sesin arasında benim sesimi duyabilecek misiniz bilmiyorum ama Ahmet'i bekliyorum. Karnesini alsın. Gideyim, kulaklarım dondu resmen ve bu burası aşırı kalabalık. Yani yaşlanmış hissettim çünkü en son ben karne aldığımda beş yıl önceydi.
Günaydın. Çok erken bir saat. Saat şu an sekiz ve biz kahvaltıya gidiyoruz. Dostlar kahvaltı uyanınca yapılan bir şey yani. Kahvaltı yapmak için uyanmazsın diye düşünenlerdenim ama resmen saat sekiz ve biz sekiz on beş dolmuşuna yetişmeye çalışmak için, yetişmek için erken kalktık. Teyzeme gidiyoruz. Ya hani babam da bırakabilirdi aslında ama yani sonuçta bu saatte adamın bir hafta sonu var zaten. O yüzden hiç karışmadık. Teyzem bir de şeyde oturuyor. E, Toki'de oturuyor. Toki'ler de genelde zaten şehir merkezinin uzağında olduğu için böyle her dakika dolmuş olmuyor.
Abla bir tane otobüs geldi, otobüs geldi.
Hadi bakalım durun. Geldik. Ben her an hasta olabilirim çünkü babam da grip gibi.
Bilmem ne insanı sinir ediyor.
Niye böyle bakıyorsun? Çocuğum üstündeki tozlar gerçekten.
Yağmur selam var.
Ay versene. Teşekkür ederim. Gerçekten çok düşüncelisin. Aa, kız ne kadar kahve kattı buna.
Sevmiyor mu?
Dostlarım selam. Şimdi e, çay demledik. Şöyle yapayım. Teyzeme gelirken çok fazla dolmuş olmadığı gibi giderken de yok. Yani on ikide gideceğiz ve saat şu an on bir buçuk. Yani bir yarım saatimiz falan kaldı. Şimdi son çaylarımızı içip artık gidiyoruz. Ben şununla içeceğim. Kupayı daha çok seviyorum. Okey, şimdi öyle. Onun dışında eve gider yine LOL oynarım. Deli gibi bilgisayar oyunu oynuyorum gerçekten. Akşamları sadece bilgisayar oyunu oynamakla geçiyor. Bir de çok fazla bir şeyler atıştırıyorum. Yani asla boğazım boş durmuyor. Eskişehir'de zaten deli gibi fast food yedim. Kocaeli'de de yine hani evde yiyorduk ama akşam yemeği yine birkaç kez fast food oldu. Tatlı vesaire derken dostlar kiloları aldım. Yarın tartılırız. Benim yağ ölçü... Gerçi teyze sen. Sen çıkmazsın zaten. Göbeğim çok şişti dedim ya, sadece fast food yiyorum. Evde yine ev yemeği yiyorum ama hiç boş durmuyor boğazım. Normalde ben çerez yiyen bir insan değilim. Babamın çerezlerini <laughs> alıyorum önüme. Adam mesela normalde bir avuç çerezi her akşam rutin bir şekilde yer. Yani ne fazla ne az. Ben bir avuç bitiyor, tekrar gidiyorum, bir avuç daha dolduruyorum, bir daha dolduruyorum falan derken neyse, şu çaylar soğumadan ben gideyim.
Bak be, yakışıklı yakışıklı yakışıklı.
Düşeceğiz.
Düşün, geberim.
Lan giyinmeye başlamadın ya.
E çünkü burada ayağımın altında küçük bir fare var.
Ne? Ya bu ne kadar güzel bir şeymiş. Bayıldım. Çok güzel. Kastamonu'da bebek alışverişi için çok fazla alternatif olmadığı için şimdi de Civil'e gidiyoruz. Zaten ebebek falan Kastamonu'da. Onlar da bize uzak. Ya niye bana öyle bakıyorsun?
Ha, elli kuruşun var mı?
Onlar da Kastamonu'da. O Kastamonu'da bize uzak. Yani çok uzak değil de gerek yok o kadar gitmeye. O yüzden şimdi Civil'e geldik. Mesela ben şunu beğendim ama bu bayağı büyük sanırım. Ee, evet. Bayağı bildiğiniz bir yaşmış.
Dostlar bunu söyledim mi bilmiyorum. Aynen söyledim herhalde. Yarın evimize bebek geliyor. Ben normalde bebekleri çok seviyorum ama böyle ağlamaması lazım bebeğin. <laughs> Böyle minik oluyorlar, çok tatlı. Özellikle tombişse ki yarın gelecek olan boğum boğum bir bebek. Seç beğen al. Şunu alayım mı sana?
Bu ne ya? Kazak mı lan?
Hakikaten bu ne ya? Dostlar Ekleristan açılmış bir siftah yapalım şimdi. Dım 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 dım. Dostlar burada Yoyo diye bir yer var. Bayağıdır direniyor <laughs> ama hala batmadı. Aslında çok güzel bir butik ama biraz pahalı. Bakalım neler varmış. Dostlar Stradivarius etiketli bir şey buldum. Ne alaka? Stradivarius etiketi var ama iç etiketi yok. O yüzden orijinal değil diye yorumladım. Bugün bence bu kadar çok bile çektim. Takipçilerim... Ya of çok sinir oldum sana ya. Bu kadar cool boy olma. Dostlarım bugün günlerden pazar ve saatlerimiz üçe yaklaşıyor. Biliyordunuz zaten, dün söylemiştim. Bebek gelecek, onu bekliyoruz. Öğle yemeğinde saçım bu arada şaşırdınız mı? Hayır. Yani bir saç gerçekten haftada dört defa yıkanmaya ihtiyaç duyamaz, anladınız mı? Evde sadece annem ve ben varız. Ahmet dışarıda arkadaşlarıyla oynamaya gitti. Buğra dershaneye gitti. Babamın sınav görevi varmış. O da oraya gitti. Biz de Meral ablayla Reyhan ablayı bir de onun bebeğini bekliyoruz. Dediğim gibi. Ama bu arada arka plana takılmayın çünkü e, Nerf silahı da var. Katlanmış, yeni yıkanmış kıyafetler de var. Takılmayın. Orası, orası öyle.